TYT ne zaman bitmeli? TYT çalışılırken yapılan hatalar neler? TYT bitmeden AYT çalışılır mı? Aklındaki bu soruların cevabı her zaman olduğu gibi yine Köprü Adam'da. Abone olduysan videoya geçelim. TYT Temmuz'da başlayan bir öğrenci için Kasım Aralık gibi biter. Eylül'de başlayan içinse Ocağa, Şubat'a sarkabilir. Kasım Aralık gibi başlayansa Mart Nisan gibi toplar. Bunlar sizin duymak istedikleriniz. Şimdi gelelim gerçeklere. TYT ne zaman bitmeli? Size hemen videonun başında şok bir bilgi. TYT bitmiyor arkadaşlar. TYT'nin bitmesi kalması önemli değil. Ama bunu o kadar çok takılıp kendinizi o kadar yıpratıyorsunuz ki TYT'yi çalışmanın bir anlamı kalmıyor. Gel sana TYT'yi bitirmek nedir anlatayım. Bir konuyu TYT'den bitirmene rağmen hala o konuda yanlışın çıkıyorsa TYT'yi hızlı hızlı bitirip bir an önce bunu aradan çıkartayım diye düşündüğün için zamanını boşa harcamışsın, maalesef boşuna ders çalışmışsın. Şimdi amacımızı bir hatırlayalım. Ders çalışmak neydi? Ders çalışmak yapamadığın bir şeyi çalışıp artık yapabilir konuma gelmekti. Bilmediğin bir şeyi çalışıp artık öğrenmekti. Bu ders çalışmanın amacı. Peki sen TYT çalışırken ne yaptın? Nasıl biterse bitsin dedin. Videoları detaylı izlemedin. Konu anlatımını detaylı yapmadın. Soru çözerken detayına inmedin. Yanlış çıkarsa çıksın bileyim yeter dedin. Sonra ne oldu? TYT'de istediğin yükselişi sağlayamadın çünkü amacına hizmet etmedin. Sen amacına hizmet etmediğin için ders çalışman da seni yarı yolda bıraktı. Bu aylarda yanlıştan dönersen toplaman çok kolay. Çünkü hala yolun başındasın. Ama ya bunu Mart'ta fark edersen o zaman ne olacak? Burayı iyi dinle. TYT ancak ufak tefek yanlışların kaldıysa bitmiş diyebiliriz. Yani TYT'yi bitirdim deyip 60, 70 hatta 80 netlerde dolanıyorsan TYT'yi bitirmenin senin için bir faydası yok. Sen bu kadar net yapıyorken TYT'yi bitirdim diyerek kendini kandırma. TYT'yi erken bitirip max 80 net göreceğine bırak Mart'ta bitsin TYT. Ama senin için tam bitsin. Şimdi ne oluyor? TYT'yi erkenden bitireceksin. Bitirdin, AYT'ye geçeceksin. TYT'yi sadece denemelerle götüreceksin.
Deneme yapıyorum.
Büyük bir yanlış. TYT sürekli bu sınav senesi boyunca hayatında olacak. Tekrarlara odaklanacaksın. Ağırlık zaman zaman değişecek. TYT'yi kafadan silmek, hayatımızdan çıkartmak diye bir şey yok.
Of ya.
Birinci kuralımız bu. TYT her zaman bizimle gelecek. Bunu kabulleneceğiz. AYT ağırlığı bunun önüne geçecek ama TYT her zaman hayatımızda olacak. Gerek tekrarlarla gerek denemelerle, eksik olduğumuz yerlerin tekrardan konu anlatımını dinlemekle. TYT bitsin AYT'ye başlayacağım. Kesinlikle yanlış. Bak söyledim. TYT'yi aradan çıkartmayı kafandan at. Artık kurtul bu yanlıştan. TYT ile AYT'yi birlikte götürmeyi öğreneceksin. TYT'de bazı stratejik konular var. Bu konuları bitirdikten sonrasında AYT'yi direkt geçeceksin ama TYT'yi de çalışmaya devam edeceksin. Bir yerden sonra ne olacak? TYT kendi ağırlığını AYT'ye bırakmış olacak. TYT'yi de sen oradan yavaş yavaş sile sile götüreceksin.
Yani TYT'yi ben arkamda bırakayım, direkt doğrudan AYT'ye odaklanayım diye bir şey yok. Bu stratejik konular bittikten sonrasında programında AYT'ye yer vermeye başlayacaksın. Matematikte üslü sayılar, köklü sayılar, çarpanlara ayırma, fonksiyonlar, bu konulardaki sıkıntılarını giderdikten sonra direkt AYT'ye geçeceksin. Bunları sıkıntısız bir şekilde bitirdikten sonra AYT matematiğe başlanılabilir. Fen'e geçecek olursak burada kritik nokta AYT fizik. Bak, AYT kimya, AYT biyolojisi yetişmeyen arkadaş tembelliğinden yetiştiremiyor. Bu dersler yetişmeyecek dersler değil. AYT fizik diğer derslere oranla daha fazla konusu olan ve daha detay içeren bir ders. O yüzden fende öncelik AYT fizik. Fizikte hareket, kuvvet, enerji ünitelerini bitirdikten sonra direkt AYT fiziğe başlayabilirsin. Hatta başlaman gereken ilk AYT fen dersi. Kimya TYT AYT bağlantısı en kuvvetli olan ders. Atomun yapısı, periyodik sistem, karışımlar, asit baz tuz nispeten bağlantılı. Ama en önemlisine gelecek olursak kesinlikle hesaplamalar ve mol ünitesi. Burada TYT'de soru çıkma olasılığı düşük diye ya nasıl olsa TYT'de çıkmıyor zaten deyip bu konuyu atlarsan hayırlı olsun, yeni bir AYT kimya problemim var. Kimyanın temel kanunları olsun, mol kavramı olsun, tepkimeler, denklemler olsun, hesaplamalar olsun doğrudan 11. sınıf konularıyla bağlantılı. Gazlarda, çözeltide, enerjide, hızda, dengede bütün konularda kullanılıyor bu. Yani burada saydığım 11. sınıf konularının hepsinin temeli bu. O yüzden bu üniteleri bitirmeden AYT'ye geçiş yapma. Biyoloji öyle TYT ile çok bağlantılı bir ders değil ama burada dikkat etmen gereken nokta şu. Biyoloji çalışmayı öğrenene kadar AYT biyolojiye geçiş yapma. Biyoloji çalışmayı öğrenmek nedir? Ezber olarak görülür biyoloji ama ezber değildir. Stratejik notlar tutularak zamanını boşa harcamaman için tekrar dönmen gerektiğinde o notlara bakılarak çalışılır biyoloji. Hem TYT olsun hem AYT olsun. Bu not tutma işini öğrenene kadar AYT biyolojiden uzak dur. Not tutma işini kavradıktan sonra, kendin için not tutma alışkanlığını kazandıktan sonra AYT biyoloji notlarını da tutmaya başlayabilirsin. Eşit ağırlık kısmına gelecek olursak tarihin TYT ve AYT konuları ortak olduğu için zaman kazanmak istiyorsanız eğer AYT çalışır gibi tarihi çalışıp hem TYT'den hem de AYT'den farklı soru bankalardan çözebilirsiniz. Eşit ağırlık öğrencileri edebiyata başlamakta çok fazla acele etmesinler. Çünkü edebiyatı erkenden başlayıp bitirdikten sonra üzerinize çok büyük bir tekrar yükü ekliyorsunuz. Burada hem sayısal öğrencilere hem de eşit ağırlık öğrencilerine hem de sözel öğrencilerine sesleneceğim ortak noktaysa artık TYT'deki bütün konuları, bütün dersleri yapmak zorundasınız. Sayısal öğrenciler sosyal çalışmalı, eşit ağırlık öğrencileri fen çalışmalı, sözel öğrencilere fenden de matematikten de işine yarayacak kadar konulara hakim olmalı. TYT ve AYT ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bunlar. Sizin de vaktinizi çok almadan doğru bildiğiniz yanlışları size anlatmaya devam edeceğim. Her ay için bu ayda neler yapmalısın videoları da çok yakında gelecek. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.